Başka bir ananın yüreği yanmasın, ben bu bedeli ödedim anlayışıyla, empatiyle, bir sahabe ruhuyla yaklaşıyor. Tabii ki geçmişte olmasın diye de zaten biz özellikle son 10 yılda olmaması noktasında da büyük bir irade gösterdik. Birçok değişkeni yönetmeye çalıştık. İçin yurt içi boyutu, yurt dışı finans boyutu, yani o kadar çok taşeronluk yapan bu işte etkenler ve etmenler var ki bu işin uzmanlarının verdiği bilgilere göre baktığınız zaman çok boyutlu bir olay. Bu olayın her bir değişkeni üzerinden çalışarak bugünlere gelindi. O zamanda da onlar olmasın diye uğraşıldı ama artık o noktada bir şehit anasının yeter artık dediği bir noktada süreci götürüyoruz. Ben bunun da bundan sonraki süreç için çok önemli bir duygu yönetimi olduğunu düşünüyorum. Orayı da kaşımaya çalışanlar var, onu da biliyoruz. Zaman zaman onların üzerinden de farklı mesajlar verilmeye çalışılıyor ama genel mutabakata baktığınız zaman, şimdi mesela biz Çanakkale'ye Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı olarak 81 ildeki şehitlerimizin çocuklarını, torunlarını Çanakkale'ye götürüyoruz. Hepsinde büyük bir heyecan var. Hepsinde büyük bir gayret var. Hepsinde büyük bir bu süreçle ilgili bir memnuniyet var. Geçmişten dolayı büyük bir onur ve şeref duyuyorlar. Çünkü şehit olmak da bizim inancımıza göre çok yüksek bir mertebe. Herkese de nasip de olmuyor bu sonuçta. Kendi inancına göre baktığınız zaman bu hayatın bir sınav olduğunu, ebedi hayata giderken bir şehit yakınının bütün etrafına şefaat edecek şeklinde inancımızın getirdiği de dayanma gücü var. Yoksa insan en sevdiğini bir anda yok oluyor. Aklıyla bunu kabullenmesi o kadar zor ki. Ancak inancı ve duyguları bu süreci daha kolay atlatmasına, sabretmesine vesile oluyor. O yüzden yine bunlar bize ait duygular. Bunu başka bir ülkede söyleseniz, başka bir coğrafyada söyleseniz bu ne söylüyor diyecek ama bize ait ve çok kıymetli duygular diye düşünüyorum.
Evet, karşılığı olmaz ama evet. Hakan Çelik, sonra da Şebnem Hanım.
Sayın Bakan, siz o bölgeyi çok yakından takip ediyorsunuz ve sık seyahat ediyorsunuz. Kimi zaman Sayın Başbakan'la, kimi zaman da kendi arkadaşlarınızla. Teröre zemin oluşturan ve terörü aslında besleyen ortamın nedenlerinden biri de tek başına değil ama yoksulluk, çaresizlik, feodal yapı, işte genç kızların durumu vesaire vesaire birçok şey anlatmak mümkün. Terör bittiği zaman buradan Türkiye'nin sadece ekonomik kazancının bile yüz milyarlarca dolar olacağı hesaplanıyor, düşünülüyor. Bu Türkiye'nin kalkınmasında, refahında, insanların sosyal, ekonomik ve eğitimle ilgili gelişimlerinde de herhalde büyük bir sıçramaya yol açacak.
Kamuoyuyla iletişimde belki bunu, yani neler kazanacağını Türkiye'nin terörün bitirilmesiyle biraz daha belki güçlü bir şekilde, değil mi, vurgulamak lazım.
Şimdi Hakan Bey, tabii.
Doğrudan sizin konularınız çünkü bunlar, değil mi? Yani yoksulluk, eşitsizlik, adaletsizlik ve kadınların hali.
Tabii. Şimdi bakın, şimdi o kadar önemli bir şey söylüyorsunuz ki aslında biz yola çıkarken nasıl iyi dersimize çalıştığımızı da gösteriyor. Biz hatırlarsanız 3 Y dedik. Yasaklar kaldıracağız, yolsuzluğu önleyeceğiz, yoksulluğu önleyeceğiz dedik. Aslında ben konuşmamın başında söyledim. Bunların hepsinin bir sonuç olduğunu. Mesele bu her boyutuyla bunların her bir üzerinde çalıştığın zaman kaybedecek bir şey yoksa insanlar gidip canlı bomba oluyor. Ama kaybedecek bir şey varsa o zaman daha çok düşünüyor. O zaman bizim insanların kaybedecek bir şeylerinin zeminlerini oluşturmamız gerekiyordu. İşte son 10 yılda ektiğimiz dediğimiz şey o. Mesela ben çok iyi hatırlıyorum. 2001'de partiyi kurup da o bölgede dolaştığımız zaman bize en önemli şeylerden bir tanesi şu olağanüstü hali kaldırın, Allah için başka bir şey istemiyoruz diyorlardı. Yasaklar. Çünkü yok sayan, tepeden bakan, küçümseyen bir anlayışla, bir devlet anlayışıyla süreci yönettik. Şimdi Sayın Başbakanımız valilere sen gidip fakirini kendin bulacaksın, benim fakirim gelip onu sana söylemeyebilir, söyleyemeyebilir dediği bir devlet anlayışına dönüştürdük işi. Yani mesele yasaklar, özgürlükler, demokratikleşme, hukuk devleti, Avrupa Birliği süreci, o noktalar o bölge için o kadar nefes aldırdı ki geldiğimiz noktada yoksulluk. Bakın yoksullukla mücadelede biz bir taraftan bunu gittik işte Birleşmiş Milletler'de anlattık. Arkadaşlar da şahit. Bir taraftan biz kaynaklarımızı, o yoksulluğun yolsuzluk boyutu, kara delikleri kapattığın zaman, şimdi bizim devlet bankalarımız nasıl bu kadar kar etmeye başladı? Çünkü birileri bunun üzerinden farklı bir şekilde nemalanıp kara delikler açmıştı. Delikler kapandı, havuza su doldu. Dolan havuzdaki suyu sen neye göre harcadın? İhtiyacı olana daha fazla verecek bir hak ve adil bir paylaşım, şeffaf hesap verebilir bir anlayış, daha fazla hastane, daha fazla okul, daha fazla öğretmen, daha fazla doktor, temel ihtiyaçlar, daha fazla adalet, daha fazla emniyet. Bunların üzerinden inşa ettiğin zaman o bölge insanında da biz bakın hep kadın üzerinden sosyal politikalar oluşturduk. Şimdi yaptığımız bir şey değil. ŞNT, şartlı eğitim, şartlı sağlık hizmeti tamamen kadın üzerinden kondu. Kız çocuklarına erkek çocuklarından daha fazla mali destek eğitimin ve sağlığın üzerinde yapıp bunu da kadına vermek. Bana çok anlattılar. Kadın bankamatiğin önünde para çekiyor, erkek de başında bekliyor. O kadar önemli bir şey ki. Kadını o kadar birey olarak güçlendiren bir şey ki. O çektiği zaman erkek, ha diyorlar ki erkek başında bekliyor parayı alıyor ama kadın parayı çekiyor.
<laughs> Çok önemli bir şey.
İnsanın aklına da ilk o geliyor gerçekten.
Kadın parayı çekiyor yani. Biz ona...
Şifre de onda tabii doğal olarak, değil mi?
<laughs> O şunu söylüyor. Aslında paradan da daha önemli bir şey var. Eşi vefat edenlere biz biliyorsunuz bir karar aldık. Boğaziçi bir rapor hazırlamıştı. Dedi ki, eğitim yoksa, ekonomik olarak güçlü değilse, eşin üzerinden bir giden sistem varsa bir anda ölüm hepimiz için. Bir anda aile çöküyor. Tamamen yardıma muhtaç hale geliyor. Ya konudan, komşudan, ya her ay gidip vakıf müdüründen, mahallenin kapısından, kaymakamın kapısından el açıyor. Dedik ki bu hep böyle olacaksa düzenli yardıma geçelim. Her ay gidip bunu almasın. Bu bizim onurlu bir yaşam mücadelesine uymuyor dedik. Ve şimdi düzenli yardım. Her ay gidiyor, 2 ayda bir 500 TL para bankamatikten gidip parasını alıyor. Ne oluyor? Ben o aileleri ziyaret ediyorum. Bakış değişiyor. Mesela o 250 TL'nin onun satın alma gücünde ne aldığından daha önemli bir şey var. Devletim beni görüyor. Benim halimi anlıyor. Benim yanımda. Çocukların okuma gücü. O kızlara bakıyorum. Daha bir de şey yani tek doktor olma da değil. Diyor ki, beyin cerrahı olacağım bakanım diyor. Dedim olacaksın. Gözler ışık ışık. O para onlara çok daha farklı bir ufuk veriyor. O topraklara ait olduğunu, kendinin önemsendiğini, kendinin sevildiğini, devletin şefkat elini yanında hissettiğini koyuyor. Böyle olunca daha niye çıksın? Yani bunlar işte koruyucu ve önleyici tedbir dediğimiz bütün sistem <clears throat> onun üzerinden konduğu zaman Allah'ın izniyle bu süreç dalga dalga yayılıyor.
Sorular almaya devam edeceğim. Araya ihtiyacımız var. Bir aranın ardından basın kulisinde yeniden sizlerle olacağız sevgili izleyiciler.